Lan oğlum biz eşiz. Niye beni taşlıyorsun ya? Allah Allah.
Şşt! Kimi taşlayacak diye lalempe. <laughs> Öyle kız gibi iki kişi okey oynarsınız işte. Memeli Bilal.
Siz açın kendi mevduat hesabınıza girin lan. Bakıyorum da Zeynep sana postayı koyduktan sonra kendini kariyerine verdin. Ha? Bari spor yapıp saçını da turunca boya ki yengeyle uyum içinde olursun. <laughs>
Senin var ya ebeni laciverte boyarım, yaza öyle merhaba der ha. Bir kere ben fileli sporları seviyorum. Misal topum olsa senden geçirirdim. Deliksiz Bilal.
Var ya.
Vay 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 boncuk. Ne iş? Sırt çantası falan. Tamam. İlk ders beden mi ya?
Plastik sus yoksa ilk iki ders senin bedenine girer. Bilal, evden ayrıldım ben.
E tabi büyüdün artık.
Yeter lan yeter! Allah Allah! Kahveyi Hababam sınıfına çevirdiniz be! Bak ya hala gülüyor ya. Üzülme Şaban abicim. Aman! Katip abicim. Bu gece bizde kalırsın.
Yalnız bu gece değil, birkaç gece kalayım ben. İş çevirmem lazım. Yani görüşmem gereken yerler, sermayedarlar var. Bir de bu barınma işiyle uğraşmayayım.
Tabii abicim. Tabii. Ne yapalım? Ayaklı başlı yatarız artık. Tabii. Tabii. Müfük. Alanıma sahip çık.
Görüyor musun? He? Keşke sen kadroya deseydin ki gel benimle kal. Ama ne yaptın? Kingir kingir güldün. Bir de yine puanı ve puanları topladı evine döndü.
Cevahir, buraya gelmemen konusunda anlaşmamış mıydık seninle?
Anlaştık. Ben zaten artık buraya gelmeyeceğim. Sana geleceğim. Abin evden gitmiş. Aile içi şiddetim. <laughs>
Abim olmasa da bana gelemezsin Cevahir. Sen evlisin.
Sen de benimle evlen yavru ceylanım. Evli ol. Evli ol benimle. Hani bu pazar eziği gelmeyecekti bu dükkana. Anlaşmayı bozdu. Ben de bozuyorum anlaşmayı. İşte böyle gidip geliyorum. Gelmelere doyamıyorum.
Ben şimdi seni mesafelere doyururum ama. Gene de ağzının içine sokayım ayağımı.
İndir, indir o elini, indir o elini. Herkesin tuttuğu altın olsun.
Durun! Masanın altındaki hırsız alarmına basarım. Yemin ediyorum 2 dakika içerisinde bir araba dolusu polis doluşur buraya.
Bir dakika, ya bir dakika ya. Sen de...
Sessizce çıkın dışarı. Şakam yok, basarım.
Evet.
Şuna.
Hadi.
Şişt. Lan Katip abin yıkıldı mı size koyu yerleşke?
Lan bana bak. En asil duyguların hayvanı. Eğer yavru ceylanım evde yalnız diye kapısına dayanmaya falan kalkışırsan ben de seni bize götürürüm. Katip abimle doktorculuk oynarsınız, tamam mı?
Sana mı soracağım lan kamış? Allah Allah. Katip abinle sana mutluluklar, bana da zeyzeyle. İkisi de meyveli ama bir tanesi ısırılıyor. <laughs>
O sokağı trafiğe kapatır, yine de seni sokmam sefalet. Artist seni.
Geç Katip oğlum, geç. Geç.
Ya Ekber dayı ne gerek vardı? Ben salonda yatıverirdim.
Katip abim doğru söylüyor baba. Yani şimdi adam benim odamda sıkışacak ya. Salon 70 metrekare abicim. Ya şimdi bu 20 metrekarede yaşam mücadelesi verecek adam.
Bir şey olmaz Katip oğlum. Bak bu tohumluk salonda da yatar, hatta gelir bizim aramızda da yatar. Sen keyfe gel, geç. Hayırlı akşamlar.
Sağ ol Ekber baba.
Katip abicim, yap bir şey diyeceğim. Şimdi bu Zeynep evde kız başına ya. Sakın bu Cevahir denilen zıp çıktı. Kızın bu durumundan yararlanıp kızın yanına girmeye kalkışmasın.
Bilal bir dur oğlum ya, bir dur. Yarın müteahhit bir abiyle görüşmem var bana sponsor olması için. O yüzden kafam orada, bir dur.
Anladım abi, tamam. Ama ben yine de gidip böyle bir mahalleyi abluka altına alayım diyorum. Heh? Ayrıca abicim, yani ben de sponsor olabilirdim sana. Niye sen müteahhite abi diyorsun ki? Bana da abi demeyebilirsin yani. İyi geceler. Allah rahatlık versin abicim. Aferin Lala. Bu baltayı çok iyi akıl ettin oğlum. Tam sefaletin kafasına göre. Sen ne getirdin? Bu ne oğlum, yangın tüpü? Beynini mi yaktın sen hacamat? Ya ne diyorsun oğlum, ne diyorsun? Bıktım senin şu mimiklerinden ya. Allah Allah. Gittim konuştum, döndüm sustum. Ne yapayım, gideyim mi oğlum? Gitmem tabii, merak etme sen. Gidersem maazallah o Cevahir denilen sefalet yavru ceylanımın savunmasız yanaklarına atak yapar. Giderim ha.
Ha.
Tut. Tam tahmin ettiğim gibi. Koyu kuluçkaya yatmış. Aklı sıra Zeyze'yi benim sempatimden savunacak.
Ortağım bize barikat kurak.
Sus lan. Aklında eylem mi var gene? Bana bak oğlum. Benim Zeyze'nin evine girmem lazım. Ama oradan geçersem mahalle ayağa kalkar. Senin onları bir şekilde oradan uzaklaştırman lazım ki ben geçeyim.
Ortağım sizin aşkınızın ızdırabı da bende iyice basur yaptı ha. Şeytan diyor aradaki herkesi daramayla dara. Kavuştur şunları. Tamam. Yaparım. Ama sen eve giremen ki. Kapının deliğinden baktığımız Zeyno seni tanır.
Lan oğlum sen orasını hiç karıştırma lan. Marmelat merak etme. <laughs> Ben bütün akıl sınırlarımı zorlayarak süpersonik bir fikir buldum. Zeyzey beni güle oynaya ev alacak. Sen merak etme. Hadi göreyim seni.
Abim geldi. Aa, Nazan? Ay.
<laughs> Ay, korkmayın Ulusamam. Nazan sandın değil mi beni bir an? Ha? Ya bir ara lazım olur diye mercekten çekivermiştim. Al sana vereyim. Duvarına yapıştır.
Cevahir, ne işin var burada?
Ne?
Hemen çık dışarı.
Abin yok ya korkarsın diye geldim. Allah Allah.
Sağ ol, yeterince korktum zaten. Hadi Cevahir, hadi karınla çocuğunun yanına, hadi.
Ya sen de kutsal kutu gibi oldun kutsal kasem ya. Anlamıyor musun? O evlilik formaliteden ya. Çocuk için. Şşt kız. Çay yok mu? Bir de şu kapıyı örtsen hadi.
Cevahir, sen niye anlamıyorsun?
Ne?
Bu dünyada her şey sevgiden ibaret değil.
Sen niye inat ediyorsun? Ben sevgiden ibaretim, tamam mı? Senin sevgin olmasa ibaretim, suretim ayrı oynar. Herkesi umursamaktan sevdiğin adamı umursamıyorsun, farkında mısın?
Ah yak! Ah!
Kafa derin kemerimin tokasını süsleyecek. Atını kükreten cowboy.
Bilal o balta ne?
Koyu, çıkar o baltanın sapını, sen gir o baltaya. Gül gibi yaşayın gidin hadi.
Keyfini baltalamaya geldim oğlum. Son duanı et. Kısa olsun.
Bir dakika Bilal! Cevahir, ikiniz de çıkın dışarı. Vallahi bağırırım, bütün mahalleliyi buraya toplarım, evimi bastılar diye. Çıkın!
Çık lan dışarı.
Çık dışarı.
Çık lan!
İnşallah o baltayı taşa vurursun.
Çık, ben seni bir taşına vuracağım seni bu baltayı.
İkiniz de çık. Çık.
Ya ne oluyor ya?
Ya gel 2 dakika sorma işte, anlatacağız sana.
Allah Allah.
Ya babako, şu katip abimi uzaklaştırsana evden, bir kurban olayım.
Niye?
Ya benim baksırımı giymiş aksırasıca.
Ya acık paylaşımcı olsana tohumluk. Ya bak siz bu adamla birlikte hapishanede lanet olası nazilere karşı gol gola mücadele etmediniz mi? Bir ekmeği bölüşmüşsünüzdür.
Ya ne ekmeği babacığım ya. Ben yeri geldi havyarımın yarısını bile bölüştüm katip abimle. Ama yani burası benim özelim ya. Ya çok zoruma gidiyor. Ayrıca katip abim bu evde durduğu sürece o Cevahir denilen yavru ceylanımı rahatsız edecek. Ben de bu sebepten ötürü yavru ceylanımın kapısında nöbetçi olarak durmak zorunda kalacağım.
Bilal.
Katip abi.
Ya kusura bakmayın. Size de rahatsızlık verdim. Bugün elden yüklüce bir sermaye anlaşması yapacağım. Düzlüğe çıkacağım inşallah artık.
Estağfurullah Katip abicim, ne önemi var? Ha, ne diyordun babacığım sen? He? Halam mı gelecek Yozgat'tan dedin?
Halan öldü kafir, sen onu da mı duymadın?
Yok ben o halamı söylemiyorum. Hani Mary halamı söylüyorum. Hani yarı İngiliz, yarı robot olan küçük halam. Hadi baba hala yap.
Senin küçük halan mı var? Ha? Ya senin tohumların beynine sıçramış ha. Katip oğlum sen bana kusuruna bakma. Bak akşama sektirmeden doğru bize gel.
Sağ ol Ekber Baba. Görüşürüz.
Hadi güle güle.
Ya ne yapıyorsun baba ya? Bari mirastan da pay vereydin. Lan oğlum ben bu sefalete engel olamıyorum bir türlü ya. Ya sanki bundan 3-4 tane var. Bir bakıyorum evinde, bir bakıyorum eczanesinin içinde. Üf, Katip abim Zeynep'ten uzakta.
Bu yüzden de olaylara müdahale edemiyorum, engel olamıyorum. Katip abiyi Zeynep'in yanına yollamam lazım. Zaten açılmamış çoraplarımı açıp giyerek beni daha da fakirleştiriyor. Yürü. Katip abicim, senin yokluğunda Cevahir Zeynep'e olan seferlerini 3 katına çıkardı abi. Haçlı seferleri gibi ya. Gerçi Zeynep iman dolu göğsüyle direndi ama...
Bilal, Zeynep deme bana, canım sıkılıyor. Zaten arsa ihalesini aldım. Ortaklar var, sermaye yok.
Şşt lan! Şşt lan! Allah Allah! Koy Bilal katil katip ve yüreği tertemiz müfik. Korkuyorum üçte ikinizden. Neyse. Ben yoluma gidiyorum.
Gel buraya gel gel. <laughs> Hayırlı olsun koçum. Ha? Sayısaldan para çıkmış. Ha? <laughs> Yalnız bana bak. Sakın öyle fazla vergi falan vereyim deme. Bu mahallenin gelir rekortmeni belli. Sen en iyisi o parayla git hayırlı bir iş yap oğlum. Aileni memlekete götür. Gesi bağlarında dolaşın bakayım amaçsızca. Bakayım.
Lan hadi be. Öyle değil.
Bilal, Bilal.
Tutturdu para para mesele öyle değil ya.
Korkutmayın oğlum Mürsel kardeşimizi. Mürsel kardeşim, paran hayırlı uğurlu olsun. Sana bir teklifim var. Şimdi ben bir arsa ihalesi aldım ve üstüne apartman dikeceğiz arkadaşlarla.
Hayırlı olsun. Etrafında da ağaçlar dikin. Ladin ağaçları olsun, cetveli iyi oluyor.
Şimdi onu bunu boş ver de sen bana biraz borç para verirsen ben bu işi alırım. Sana da istersen apartman dairesi, istersen senet veririm.
Bu loto, piyango neredeyse. Katip bak. Allah'ım neden anlatamıyorum ben? Para bana.
Aha.
Mürsel kardeş. Mürsel kardeş. Mürsel kardeş bayıldı.
Katip abi ağzının ortasına topuğumla vurayım kendine gelir. Bir kaldırsana yüzünü kurban olayım.
Durun, durun.
Ha?
Hadi kahveye gidelim.
İyi kahveye götürelim. Tut bakayım ya. Allah Allah. Ne oldu buna anlamadım ki. Zeynep. Zeynep. Bütün cazibemi bırakıp geldim. En temiz duygularımdan. Katip abi hakkında konuşmak istiyorum.
Abim sizde kalıyor değil mi?
Evet kalıyor ama tabii buna kalmak denirse yani. Ya bak. Katip abim senden kavga ettiği için çok üzgün. Yataktan çıkmıyor adam ya. Yani tuvalete bile gitmiyor.
Abim depresif takılmaz. Erkekliğe yakıştıramaz depresyonu.
Aa öyle deme. Öyle deme. Bak Katip abim ne kadar erkeksi de olsa onun da böyle minicik sincap gibi bir kalbi, kuğu gibi bir yüreği var yani.
Bilal, Abim beni çok kırdı. Gelip özür dilemesi lazım. Son zamanlarda çok fazla üstüme geliyor.
Heh, işte tamam zaten bunun için yolladı beni Katip abim. Hani ben biraz daha böyle presentable bir tipim ya. He? Ya bak Katip abim çok üzgün seninle kavga ettiği için. Gerçekten. Eve dönsün mü?
Sen evine dön.
Eve dönüş.
Ay, ay Bilal. Ne işin var senin gene burada? Ben sana demedim mi evime bu şekilde girme diye? Çık dışarı. Çık dışarı Bilal. Ay, ay Cevahir. Ay gerçekten öt falan kalmadı bende.
Senin ne işin var lan burada? Çık dışarı yoksa sana bu gülü dikerim ha. Koyu bahçe, çık dışarı.
Senin gibi hane tacizcilerine karşı nöbet var lan burada. Yavru ceylanım, sen sakin ol. Gel buraya.
Şş, bir dakika. Ya bir durun.
Ne oluyor lan gene burada?
Ay abi.
Al, Katip abi. Ben bu Bilal'i dışarı çıkartmaya geldim bu evden. Vallahi billahi. Zannedersem de zor kullanacağım.
Asıl ben buraya evimin kirasını almaya geldim. Burası bizim malımız ya. Bu Cevahir denen ezik de ağzında gülle geldi.
Var mı başka gelecek olan? Ona da yer açalım.
Cevahir, Cevahir. Senin ne işin var lan burada Boncuk? Senin ortam dediğin adamlar Mürsel'i zorla kaçırıp bir bütün halinde arabaya attılar, haberin var mı?
Ne? Ulan nasıl güvendim ben bu kalenderle yadigara? Ulan nasıl bana yanlış yaptınız ha? Yapılır mı bu bana ha? Yapılır mı?
Ortağım, Mürsel'e sayısal çıkmadığını söylesek ya.
Şişt, olmaz lan. Mürsel'i benim gazladığım ve bütün bu olaylara benim sebep olduğum ortaya çıkar. Merak etme oğlum, kurtaracağız titrek enişteyi.
Nazanların haberi var mı?
Aman sakın Nazan'a haber vermeyelim. Alayımızı tırnak içinde bırakır.
Katip abi. Abicim, ben diyorum ki ben eve gidip tüfeğimi alayım geleyim. Kahramanca kurtarayım Pasifik'i. Heh? Senin senetleri de alırız. Yani baktık alamıyoruz, ben kahramanca öderim senin senetlerini.
Bilal, oğlum sen mahalli psikopatsın. Bu adamlar ülkemizi yurt dışında temsil edecek düzeyde psikopat.
Anlamadı, anlatayım. Onlar NBA, sen potasın.
Aa, ya bir ayna var mı? Hangi gözüm morardı? Bu mu?
Birazdan ikincisi de moraracak.
Alo.
Oğlum siz düzelmediniz mi lan? İnsan olmadınız mı lan hala?
Düzelmiş halimiz budur katip. Bu eleman sayısal kuponu yok bende diyor. Eğer hanımında falansa alıp getirmeniz lazım. Aksi halde biliyorsun 150 bin liralık senedim var daha bende.
Lan!
Dur, Katip abi versene bana şunu. Bir dakika abi. Alo. Oğlum bana bakın, şu an elinizde tuttuğunuz eniştenin kayınçosuyum ben, tamam mı? Bakın koçerolar. Loto kuponu şu anda evde. Bir anlaşma yapalım. Yarın ben size kuponu getiriyorum. Siz de eniştemi bize veriyorsunuz, tamam mı? Senetleri de veriyorsunuz. Sonra da gidip kuponu bozduruyorsunuz. Anlaştık mı?
Aferin. Makul ölçülü adamları severim. Adresi mesajlarım. Ama değil polise haber vermek. Yanınızda cep telefonu bile olursa var ya, o eniştenin yedi yerinden tuşlarım. Kurtaracakmış kayınçon seni.
Hadi de inşallah. Çok acıyor. Gözümün merhem böyle bir şey yok basalım pomat.